Ve dünya, gezegen hiç bu kadar çaresiz kalmamıştı. Virüs iki buçuk milyona yakın vaka sayısıyla gezegenin dört bir yanını sarmış durumda. En çok etkilenen ülke ise Amerika Birleşik Devletleri. Hastanelerde adım atacak yer kalmadı ve hastalar perişan halde. Avrupa'da da sağlık sistemi çökmek üzere.
Salgın kabusu büyüyor. Koronavirüs dünyada hızla yayılmaya devam ediyor. Virüsten en çok etkilenen ülke ise Amerika. Amerika'da halk önlemlerin kaldırılmasını istese de vaka sayısı ve ölümler her geçen gün artıyor. Ülkede sağlık sistemi çökmek üzere. Çünkü hastanelerde adım atacak yer yok. Morglarsa tıklım tıklım dolu. Bu görüntü on beş bin kişinin öldüğü New York eyaletinde bir hastanenin bahçesinde kaydedildi. Hastane yönetimi cesetleri muhafaza edecek yer bulamayınca soğuk hava tırları seyyar morg olarak kullanılmaya başlandı. Amerika'nın yanı sıra pek çok Avrupa ülkesinde de sağlık sistemi çökme noktasında. İngiltere dört gözle Türkiye'den gidecek tıbbi malzeme yardımını bekliyor. Fransa'da ise sağlık çalışanlarına koruyucu kıyafet yerine çöp poşetleri dağıtılıyor.
Là, je fais un petit trou. Regardez. Coucou. Voilà.
Bu görüntülerde yine Fransa'nın başkenti Paris'ten sokakların temizlenmesinde kullanılan sularda Covid on dokuz çıkması üzerine banliyölerde toplanan halk yasağa rağmen sokağa döküldü. Göstericiler sabahın ilk saatlerine kadar polisle çatıştı. Olaylarda çok sayıda gösterici yaralandı.